Oh arkadaşlar valla bir yatmışım, bir içim geçmiş. Şimdi video çekeceğiz. Ne bileyim Emirhan C T N'yi, Ahmet'i, Adem'i falan yapacağız. Bir de A, e, Emirhan C T N'nin Karabüyü asasını yapacağız. Öyle arkadaşlar. Şimdi burada kağıtlarımız var. Lan. <laughs> Tamam arkadaşlar, burada şeyimiz var. Lan makas yok. Neyse şöyle bir üste çıkalım. Bu kim lan? Lan! Lan Musab! Lan oğlum sen nereden geldin?
Atlayın. Ben balkondan tırmandım. Gizlice geldim.
Oğlum nasıl geldin lan?
Geldim lan.
Lan burada.
Ben her şekilde gelirim.
Musab bari gelmişsin de gel bari birlikte video çekek yani.
Olur.
Oğlum o değil de sen nasıl geliyorsun lan balkondan?
Balkondan tırmandım. Kaç kere düştüm. Belim kırıldı. Şu an zor yürüyorum.
Oo geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Dedeler gibi.
La oradan mı sakladın? Neyse arkadaşlar fazla roleplay yaptık, hadi baş. Evet arkadaşlar biz şimdi şey yapıp da geliyoruz. Neydi işte bunları yapıp da geliyoruz arkadaşlar.
Evet, bir, bir şey yapıyoruz diyorum. Hemen resim yapıyoruz geliyor.
Bye bye. Arkadaşlar vallahi çok uğraştık ya.
Evet.
Arkadaşlar var ya çok uğraştık. Şimdi Emirhan C T N yaptık. Size ters gözüküyor ama.
Evet.
<laughs> Size ters gözüküyor. Ama bunun balkabağı burada yani çok güzel oldu gayet de. Yani arkadaşlar gayet güzel. Emirhan C T N yaptık. Yani arka...
Şimdi levelini aldım. Canlı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar yapıyoruz.
Şimdi durduruyoruz.
Şimdi arkadaşlar.
Hemen yapıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar yapıp geliyoruz.
üç, iki. Evet. Biz şimdi Oğuzhan ve Oğuzhan evine girdik. Değil mi Adem Beyinsiz Adem?
Evet. Ne diyor lan?
Şimdi üç, iki, bir dediğimizde buraya atom bombası atacağız.
<laughs> İki, bir.
üç, iki, bir, tada!
Yani arkadaşlar yani yüzümüzü gördünüz ama olsun.
Adem'i yaptık.
Şimdi Adem.
Beyinsiz Adem.
Lan ne diyorsun Adem? Adem ben seviyorum. Adem çok güzel. Ben ne yapıyorum? Evet arkadaşlar Adem ve Emirhan'ı yaptık. Şimdi Ahmet kaldı. En en zor olanı.
En beyinsiz olan aslında. <laughs>
Yani Ahmet öyle değil mi? Ahmet sana dislike atar da. Yani neyse. Arkadaşlar şimdi Ahmet'i yapacağız.
O sırada o Adem, Ahmet e, ve Adem bu videoyu görüyormuş.
Arkadaşlar Ahmet'i yapmak çok zor. Çünkü gözlüğünün renkleri falan. Neyse arkadaşlar biz yapıp da geliyoruz.
Ne yapıyorsun Adem?
İyiyim, ne yapıyorsun sen?
Adem bal badem.
Ne diyorsun lan? Ahmet yaparım seni gündem.
Göstermeyeceğim sana merhamet.
Ahmet yaparım seni gündem. Adam ol lan.
Şimdi buraya atom bombasıyla patlatacağız. üç, iki, bir.
İki, bir.
Tata!
Arkadaşlar yine bok gibi oldu.
Çok uğraştık. Ahmet'i de bitirdik. Kafayı yiyoruz şu an.
Arkadaşlar.
Karabiber asasını yapamayacağız maalesef.
Arkadaşlar var ya, Musab'ın şarjı bakayım. on iki kalmış. Benim şarjım daha var da. Arkadaşlar gerçekten üç saattir yapıyoruz.
Evet.
Vallahi çok çok yorulduk. Yani o kadar kolay göründüğüne bakmayın yani. Yaparım ben bunu ne var diye çok kolay gözüküyor ama yapınca var ya üç saatinizi alıyor.
Çok zor.
Evet arkadaşlar şöyle gösterelim.
Hı?
Ver.
Ben beyinsiz adamım.
Şöyle arkadaşlar Musab'ını da gösterelim. Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Hepsi çok güzel yani. Ne bileyim bu çok güzel desem. Yani öyle değil. Hepsi çok güzel oldu vallahi.
Bu videoda önce bu videoyu hep çekmeye çalıştık. Ama biz mal gibi video kaydını yanlışlıkla kaydettik.
Evet arkadaşlar kaç kere denedik var ya.
Bu çok zor oldu.
Evet arkadaşlar.
Şimdi kapatacağız. Ee, bir video çeker miyiz bilmiyorum ama.
Musab dur, kapatma kapatma.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Diğer videoları da lütfen kaçırmayın.
Birisi onun.
Bildirimleri açın.
Evet.
Video attığımızda e, e, bilgide bulunun. Herkese görüşmek üzere. Bye bye.
Arkadaşlar bak Emirhan C T N, Adem, Ahmet ne olur bu videoyu görün ya. Bu videoyu görün bir de yorum atın ya.
Evet. Benimkine de.
Bunu görürseniz valla var ya havalara uçarım. Bir de benim kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.
Benimkine de.
Evet arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda kaçınmayın. Musab'dan çaldım. <laughs> Neyse arkadaşlar hadi bay bay.